Tabii kent konseyi çok önemli. Nedeni şu. Türkiye'de kent konseyini çok aktif kullanan belediyeler var biliyorsunuz. Genelde hep şu eleştiriyi yapıyorum. Biz iki şeyden çok uzak kaldık. Biri istişare, biri de empati. Bu iki konu çok önemli. Şehri yönetirken de çok önemli. Hani burası ne diyoruz? Tokat'ın girişi çıkışında bir billboard koyduk. Kardeşlik, huzur kenti diyoruz değil mi burası için? Burası mutedil bir yer demiş Hazreti Mevlana. Ben göreve geldiğim andan itibaren bir devlet adamı profili çizmeye çalışıyorum. Nedir devlet adamı profili? Bunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Kimseyi ayırmadan, ayrıştırmadan, kimin ne siyasi görüşü olursa olsun, hangi mezhebe sahip olursa olsun, bir belediye başkanının, bir idarecinin asli görevi insanı insan gibi kabul edip ihtiyaçlarını gidermek. Doğru mu? Doğru. Kent Konseyi burada neden önem ifade ediyor? Kent Konseyi'nin içerisinde kurumlar, S T K'lar, birçok sivil toplum örgütleri var. Ve bunlar kenti için neler yapılması gerektiğine dair çözüm önerileri üretiyor. Belediye bu çözüm önerilerini alacak, değerlendirecek, istişare edecek ve sonunda bunu Tokat'ımız için uygulamaya koyacak. Bu benim için çok önemli. Öncelikle başta Abdullah Bey ve tüm Kent Konseyi'nde çalışan, emek vermiş, bu zamana kadar gerçekten alın teri dökmüş tüm yönetime, yönetim kuruluna çok çok teşekkür ediyorum. Yeni yönetime hayırlı olmasını diliyorum. Tabii Tokat'ta yapılacak çok iş var. Önceliği söylemiştiniz. Ne dediniz? Kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşüm demek, seçim zamanında da onu demiştim. Kentsel dönüşüm demek şehrin nefes alması demek. Kentsel dönüşüm demek şehrin trafik probleminin çözülmesi demek. Kentsel dönüşüm demek şehrin altyapısının çözülmesi demek. Yani şehrin daha yaşanabilir bir şehir haline gelmesi demek kentsel dönüşüm. Trafik problemiyle alakalı da şimdi o uzman kadroyla beraber Tokat'ın trafik problemini de hedefimiz yüzde kırk oranında rahatlatmak. Belli başlı kavşaklarda ihtiyaç olduğunu biliyorum. Akıllı kavşaklar, akıllı sinyalizasyon sistemleri, giriş çıkışları koordine etmek, tek şerite mi düşüreceğiz, trafik problemini nasıl çözeceğimizle ilgili yapılan birçok araştırmanın neticesinde aslında herkesin ortak noktasında birleştiği bir projeyi ortaya koyma aşamasına geldik. Altyapı neden önemli? Ben gelir gelmez ilk söylediğim şey Tokat'ın altyapısının çoğunlukla yenilemekti. Tokat'ın neredeyse yarısından çoğu asbestli boru. Bunun nedeni şu, sağlık açısından da problemi var ama bir taraftan da hem su kaçağını önlemek hem de tamir bakımı ile uğraşmamak. Özellikle bu Sulusalay depreminde sarsıntılardan dolayı ister istemez özellikle altyapımızda ufak tefek çatlamalar, bozulmalar, conta kaymalarından kaynaklı su arızaları meydana gelmeye başladı. Çünkü artık miladını doldurdu. Ama bu iş herkesin yapacağı bir iş değildir altyapıya girmek. Çünkü altyapıya girdiğiniz andan itibaren birçok insanı da ister istemez belirli bir süre mağdur etmiş oluyorsunuz. Yollar kapanıyor, trafik. Ama bunu biz yapacağız. Yani üç temel konuyu yavaş yavaş çözeceğiz. Kent konseyi neden önemli? Şimdi aktif bir kent konseyi İster istemez sizi bu noktalarda da rahatlatacak. Çünkü yaptıklarınızı anlatmanız lazım. Toplumla bir arada olmanız lazım. Benim rahmetli babamın en büyük özelliklerinden bir tanesi neydi biliyor musunuz? Yaptıkları değil, yaptıklarını iyi pazarlayabilmesiydi. Pazarlamak da ayrı bir sanattır. Yaptığını iyi anlatmak lazım. Toplumla iyi buluşmak lazım. İşte kent konseyi bu yüzden önemli. Oradaki S T K'lar bu yüzden önemli. Senin göremediğini görecek. Bazen gelecek uyaracak. Bazen diyecek ki hayır şöyle yapalım diyecek. Ben istişareye çok açık bir yöneticiyim. Empati yeteneğimin de çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Ama benim en büyük önceliklerimden bir tanesi dediğim gibi bu konular. Sonrası ne geliyor onu da söyleyeyim. Toplu ulaşım. Tokat'ın en büyük sorunlarından bir tanesi de toplu ulaşım. Bazı mahallelerimizde güzergahlarla ilgili sıkıntılar olduğu gibi araçlarımızın eskiliğinden de şikayet eden birçok vatandaşımız var. Ne diyor? İşte engelli vatandaşlara uygun olmadığı, araçların çok yüksek olduğu, konforlu olmadığı, klimalı olmadığı, hatta ve hatta daha da başka. İşte birçok vatandaşımız şoförlerden bazen muzdarip, kötü davranıldığı yönünde. Bu konularda da ciddi adımlar attığımızı bilin, bunu da göreceksiniz. Hiç merak etmeyin. Aslında bu üç ay bu konularla ilgili tamamıyla hem belediye kadromuzu oluştururken, ki yeni bir yönetim haklı olarak kendi kadrosuyla hareket etmeyi tabii ki isteyecektir. Bunu oluştururken bir taraftan da bunlarla alakalı altlıkları oluşturduk. Aslında geliştirdiğimiz üç dört tane projemiz var. Onları da hemen kısaca bahsedeyim. Bunlardan bir tanesi kadın istihdamı noktasında bir proje hazırlıyoruz. Özellikle bizim biliyorsunuz gastronomi noktasında Tokat çok zengin bir yer. Tokat kebabı dünyanın en ünlü yemeklerinden biri haline dönüştü. Kültürümüz çok zengin. Bu kültürü tam anlamıyla ortaya koyamıyoruz. Aslında tarihi doku olarak ne kadar zengin bir coğrafyadayız. İnanılmaz bir kültürün üstünde yaşadığımızın aslında biz farkındayız ama az önce ne dedim? Pazarlayamıyoruz. Biz aslında lobicilik bakımından çok zenginiz. Tokat bürokrasisi Türkiye'de Karadeniz bürokrasisinden sonra en fazla bürokratik çoğunluğa sahip illerden bir tanesi. Çok ciddi bürokratlarımız, iş adamlarımız ve siyasetçilerimiz var mı? Var. Peki ne kadarı Tokat'a katkı sağlıyor? Bir kısmı. Peki bunları nasıl Tokat'a katkı sağlamaya davet edeceğiz? Bir tanesini ikna ettim bile mesela. İsmini paylaşmayacağım ama sonra zaten duyacaksınız. Çok büyük bir iş adamı. Tokat'a çok ciddi katkılar sağlayacak. Niye? Öncelikle siz adım atacaksınız. Hep karşı taraftan adım beklemeyeceksiniz. Benim kompleksim yok, hiç problemim yok. Ben Tokat Belediye Başkanı olarak o kapıda uyumaya bile razıyım, hiç problem yok. Yeter ki Tokat için bir şey olsun, bir taş üstüne taş konsun. Ben böyle komplekslere falan gelmem. Bana yer vermişler, vermemişler, beni önden çıkarmışlar, arkadan çıkarmışlar. Hiç umurumda değil. Hiç bakmam o işlere. Benim için önemli olan bu beş sene içerisinde Tokat'a ne sağlayabileceğimdir. O yüzden o iş adamlarını da Tokat'a kanalize edeceğim. Etmeye başladım zaten. Gideceğim, ikna edeceğim, oturacağım ve onu davet edeceğim. Çünkü Tokat için bir şeyler yapması gerekliliğini anlatmak lazım. Bunu yapmamız lazım.
Bununla ilgili adımları da attım. Şu anda bizim dünya markamız diyor ki ya ben ne gerekiyorsa yaparım diyor. Yeter ki sen söyle diyor. Dün yapmamıştı ama şimdi yapacak. Çünkü ne var? Ona kıymet verdik. Kıymetlerimizi yaşatmak lazım. Yaşarken aslında kıymetlerimizi bilmemiz lazım. Öldükten sonra bir anlam ifade etmiyor. Arkadan rahmet okuyorsun. Yaşarken kıymetini bileceksin. Şimdi bu dönem geldi. Yaşarken kıymetini bileceğimiz dönem geldi. Bu Tokat'ın iklimine uygun bir şey. Tokat'ın iklimine, insanına uygun bir davranış. Çünkü biz hoşgörü şehriyiz. Kin tutmayan şehriz biz. Eğer böyleysek bunu o zaman uygulamaya geçmemiz lazım. Haksız mıyım? Şimdi uygulama zamanı. Uyumdan bahsettik. Ben Tokat Belediye Başkanı olarak seçim döneminde de çoğunuz görmüşsünüzdür. Geçmişe dönmeyeceğim. Yani konulara girmeyeceğim. Sadece bir şey söylemek için söylüyorum. Ben seçim döneminde de çok kibar ve nezaketli davrandım. Çünkü ben babamdan böyle gördüm. Bizim de seçim şarkımız oydu ya. Kibar ve nezaketli. Bütün daire müdürlerimiz de, hepsi de buradalar bir kısmı, biliyorlar. Ne kadar nezaketli ve kibar olduğuma şahit olmuşlardır. Hiç kompleksim yok. Uyum önemli bir şey. Siyaset bitti. Artık Tokat için neler yapılması gerekliliği var. Eğer Tokat'ı seviyorsa, bu coğrafyanın çocuğuysa ve Tokat için bir şeyler yapmak istiyorsa siyaset olmaz. Mezhepçilik olmaz. Bunun sağcısı solcusu olmaz. Tokat için ne yapılması gerekiyorsa o yapılması lazım. Bu yapılacak. Bu uyumu ben sağladım. Vali Bey'le, daire müdürlerimizle, rektörümüzle, genel meclis başkanımızla bu uyumu sağladık. Çünkü hepimizin Tokat için bir şeyler yapma arzusu var. E peki bu uyumu nasıl sağlayacaksınız? Nezaket göstererek sağlayacaksınız. Kent konseyi benim için önemli. Kent konseyini çok aktif kullanacağım. Belediye olarak. İşin içine katacağım. Ben şu anda birçok sivil toplum örgütünü işin içine katıyorum. Yeşilırmak Havzası'ndaki büfelerle alakalı yapacağımız tasarrufta ne yaptım? Mimarlar Odası'nı işin içine kattım. Dedim ki kardeşim burayla alakalı siz bir şeyler çizin. Hem sizi mükafatlandıralım, ödüllendirelim. Sizin eseriniz orada sergilensin. Çünkü bunlar büfeden evrilmişler, ne olduğu da belli değil. Kanser gibi. Büfe var, evrilmiş, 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 evrilmiş. Kafe desen kafe değil, restoran desen restoran değil, büfe desen büfe değil. Kira o da yok. İşgaliye salla gitsin. E peki bu kimin parası? Benim dönemimde hakkı ve hakkaniyet gözetilir. Devletin parası, yetimin hakkı korunur. Benim babam da korudu, ben de koruyacağım. O yüzden ne yaptık? Onu işin içine dahil ettik. Dedik ki siz çizeceksiniz. Peki kim karar verecek? Bu projeyi kim seçecek? Tokatlılar seçecek. Sosyal medyadan duyuracağız. Bak işin içine katmak böyle olur. Her anlamda sivil toplum örgütlerini işin içine katmak böyle olur. Kent konseyi burada benim işimi çok yarayacak. Çünkü hareket kabiliyetimi arttıracak. Hareket kabiliyetimi arttırdığı zaman o uyum da olacak. O yüzden zaten biz kardeşlik ve hoşgörü şehri değil miyiz? Kardeşlik ve hoşgörü şehri böyle olur. Yeni yönetimi şimdiden tebrik ediyorum. Tokat için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Eski yönetimimizi, başta Abdullah Bey ve tüm yönetim kurulu üyelik arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Emeklerine gerçekten Yani şükran duymamak elde değil. İnşallah yeni yönetim, değişim Tokat için hayırlara vesile olur. Hiç kimsenin ayağına taş değmesin. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.